Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın 6. sınıflar için yayınlamış olduğu örnek sınav sorularını hep birlikte çözeceğiz. Sınavlarınıza hazırlanırken Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirerek alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Böylece eminim hepiniz yazınızdan yüz alacaksınız. Kalem ve kağıdınız hazırsa örnek soruları çözmeye başlıyoruz. Birinci soru, Luna Park ünitesi ile ilgili bir soru. Tom, Julia, Angela ve Henry konuşuyor. Tom, "I think the ghost train is fantastic. We can ride it" diyor. Bence hayalet treni harikadır. Biz ona binebiliriz. Julia cevap veriyor. I don't think so. Ben öyle düşünmüyorum. O korkunçtur. Angela ise I agree with Tom. Ben Tom'a katılıyorum. O heyecan vericidir diyor. Son olarak Henry ise o harika ama ben ona binemem çünkü çok gencim, yaşım küçük diyor. Henry ise o harika ama ben Ghost Train'e binemem çünkü benim yaşım küçük diyor. Ghost Train hakkında insanların fikirlerini öğrendik. O halde yan taraftaki soruları çözebiliriz. Birinci soru. Who kim diye sorar. Eğer sorularda who kelimesini görüyorsanız kim anlamına gelir. Who likes the ghost train? Hayalet trenini kim sever? Hayalet trenini seven 3 kişi vardır. Birincisi Tom, diğeri Angela ve sonuncusu Henry'dir. İkinci soru. What does Julia think about the ghost train? Julia, ghost train hakkında ne düşünüyor? Hayalet treni hakkında Julia korkunç olduğunu düşünüyor. Julia thinks it is terrifying. Julia onun korkunç olduğunu düşünüyor. Son soruda ise Henry hayalet trenine binebilir mi diye soruyor. Hayalet trenine Henry binemiyor. Bunun sebebi ise yaşının küçük olmasıdır. Kısacası no, he can't diyebiliriz. Uzun cevap vermek isteyenler no, he can't ride the ghost train diyebilirler. Hayır, o hayalet trenine binemiyor. Bu soruda dikkat etmeniz gereken önemli kelimeler şunlardır. Fantastic, harika, terrifying, korkunç, exciting, heyecan verici. İkinci soruda bir karnaval posteri var. Karnaval Haziran'ın 1'inde sabah 9'dan akşam 6'ya kadar sürüyor. Yiyecek ve içecekler ücretsiz. En aşağıda ise bulunduğu cadde verilmiş. Diğer tarafta ise bilet fiyatı her biniş için 20 dolardır diyor. Posteri inceledik. Sorulara bakalım. A'daki date kelimesi gün demektir. Çok önemlidir. Bunu kesinlikle hatırlayın. Date gündür. Karnavalın günü ne zamandır? Karnavalın posterine baktığımızda June 1 diyor. Yani Haziran'ın birinci günü. Bunu yazarken the first of June şeklinde yazarız. Haziran'ın birinci günü.
İkinci soruda karnaval şu saatler arasında açılıyor diyor. Açılış saatlerini tekrar inceleyelim. 9'dan 6'ya kadar. 9 a.m. sabah 9 demektir. 6 p.m. akşam 6 demektir. Son soruda ise each ride, her biniş şu kadardır diyor. Her binişin ücreti 20 dolardır. 20 dollars şeklinde yazarız. Bu kolay bir soruydu. Eminim hepiniz doğru bir şekilde cevapladınız. Bilmeniz gereken ufak tefek kelimeler var. Örneğin free kelimesi ücretsiz demektir. Ride biniş anlamına gelir. Ticket bilet demektir. Sıradaki soru Jack hakkında. Bu Jack 3 Eylül 1965'te New York'ta doğdu. Geçmişte ünlü bir restoranda aşçılık yapıyordu ama artık emekli. Artık sadece ailesi için leziz yemekler hazırlıyor. Paragrafı okuduk. Yapmamız gereken şey şu. Aşağıda 3 tane cümle var. Bu cümlelerde bazı yerler hatalı, yani yanlış verilmiş. Bizden istenilen şey bu hatayı bulup cümleyi tekrardan doğru bir şekilde yazmak. Bu soru tarzı sizin için tamamen yeni olabilir ama panik yapmanıza gerek yok. Birlikte yavaş yavaş çözeceğiz. Birinci soruya bakalım. Jake'in doğum tarihine dikkatli bir şekilde baktığınızda aslında bir kısımda hata var. Hata olan yer sondaki kısım. 56 diyor, yani 56. Ama aslında paragrafta 56 yazmıyor. 1965 yazıyor. Burayı 65 şeklinde düzelteceğiz. Jack was born on the 3rd of the September 1965. Cümleyi doğru bir şekilde tekrardan yazmış olduk. İkinci cümlede ise yanlış olan şey cümlenin yine sonunda. Now, şimdi anlamına gelir. Jack şimdi restoranda aşçılık yapıyor. Jack aslında şimdi aşçılık yapmıyor. Geçmiş zamanda aşçılık yapıyordu. Bu cümleyi şu şekilde yazabiliriz. Jack was a cook in a restaurant in the past. Geçmişte bir restoranda aşçılık yapıyordu. In the past, geçmiş demektir. Sondaki hatayı eminim hepiniz fark ettiniz. Sonda yapılan hata can't hatasıdır. Diyor ki Jack şimdi lezzetli yemekler pişiremiyor. Aslında sadece ailesi için lezzetli yemekler pişirebiliyor. Bunu can't değil de can olarak tekrardan yazacağız. Göz atmamız gereken kelimeler retired, emekli, cook, aşçı, past, geçmiş, now, şimdi. Bu soruyu da hallettik. Sıradaki soru geliyor. Şimdiki soru size sorulmuş bir soru. Doğum tarihiniz, nerede doğduğunuz ve hayalinizdeki mesleğin ne olduğu soruluyor. Yavaş yavaş birlikte cevaplayalım. When, ne zaman demektir. Bunu hiçbir zaman unutmayın, çok önemli bir kelime. When were you born? Sen ne zaman doğdun?
Doğduğunuz zaman şu şekilde söyleyebilirsiniz. I was born on dedikten sonra doğduğunuz tarihi yazarsınız. Eğer ay, gün ve yıl olarak uzun bir şekilde tarih yazacaksanız bunun önüne on kelimesi gelir. I was born on dedikten sonra tarihi yazarsınız. İkinci soru eki where kelimesi. Where nerede demektir. Where were you born? Sen nerede doğdun? I was born in dedikten sonra doğduğumuz şehri yazabilirsiniz. Bu kez dikkat edelim, şehirden önce in kelimesi gelecek. What's your dream job? Why? Senin hayali mesleğin nedir? Neden? İstediğiniz mesleği örnek olarak verebilirsiniz. Ben avukatı seçtim. I want to be a lawyer. Ben bir avukat olmak istiyorum. Because çünkü anlamına gelir. Bir şeyin sebebini açıklarken because kelimesini kullanabilirsiniz. I want to defend people at the court. Ben mahkemede insanları savunmak istiyorum. Bu yüzden de avukat olmak istiyorum. Siz de istediğiniz mesleği ve bunu neden istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdiki soru uzun görünen ama aslında kolay olan sorulardan bir tanesi. Paragraf Tim ve Tim'in kardeşi Sam hakkında. Tim geçen yıl büyük anne ve büyük babasını görmek için köye gitti. Evlerinin önünde büyük bir bahçe vardı. Tim bahçedeki ağaca tırmandı ve büyük anne büyük babasına yardım edebilmek için meyve topladı. Köyde bir göl vardı ama Tim orada yüzmek istemedi. Gölün etrafında bisiklet sürdü. Kardeşi Sam köyü sevmediği için Antalya'ya gitmeyi tercih etti. Deniz kenarında bir otelde kaldı. Yüzdü ve güneşlendi. Ormanda yürüyüşe çıktı. Tim ve Sam'in tatilleri hakkında bir paragraf okuduk. Bizden istenilen şey şu. Aktivitelerin resimleri verilmiş. Kim hangi aktiviteyi yaptıysa resmin altına onun ismini yazacağız. Birinci aktivite resmi yüzmedir. Yüzmeye giden kişi paragrafı incelediğimizde Tim'in kardeşi Sam'dir. Antalya'da bir otele gidip orada yüzüyordu. Buraya Sam yazarız. Ağaca tırmanan kişi Tim'dir. Büyük anne ve babasına yardım edebilmek için ağaca tırmanıyor. Yürüyüş yapan kişi Tim'in kardeşi Sam'dir. Ve en sonunda bisiklet süren kişi Tim'in kendisidir. Gölün etrafında bisiklet sürüyordu. Gördüğünüz gibi paragraf uzun gibi görünebilir ama aslında çok kolay bir soru. Senaryonun ilk kısmını bitirdik. Şimdi ise ikinci senaryonun ilk sorusunu çözeceğiz. Jane, kütüphanelerde vakit geçirmekten hoşlanıyor. Bu onu rahatlatır ve mutlu eder. Mark, Jane'le aynı fikirde değil. Oyun alanlarını seviyor çünkü onlar onu heyecanlandırıyor. Amy, spor komplekslerinin harika yerler olduğunu düşünüyor. Orada hem spor yapabilir hem de eğlenebilir. David alışveriş merkezlerine gitmeyi çok seviyor. Çünkü oradaki ilginç oyuncak mağazalarını ziyaret ediyor. Metni okuduk. Şimdi aşağıda verilen soruları cevaplayacağız.
Jane'in gitmekten hoşlandığı yer şurasıdır. Rahat ve mutlu hissediyor. Jane'in gitmekten hoşlandığı yer ilk kısımda belirtilen libraries yani kütüphanelerdir. Mark'ın favori yani en sevdiği mekanı şudur. Mark'ın sevdiği mekanlar playground yani oyun alanlarıdır. Amy spor komplekslerini seviyor çünkü hem spor yapıp hem de eğlenebiliyor. Bu cümleyi inceleyelim. She can both do sports and have fun. Buradaki both ifadesi hem hem de anlamı katıyor. Hem spor yapabiliyor hem de eğlenebiliyor. Bu ifade de sizin için yeni olabilir. Bu yüzden bunu da not almayı unutmayın. David alışveriş merkezlerine gitmeyi tercih ediyor. Gitme sebebi ise oradaki ilginç oyuncak dükkanlarını gezmek. Bu da metnin son kısmında belirtilmiş. Aynı şekilde yazabiliriz. See görmek demektir. See interesting toy shops. İlginç oyuncak dükkanlarını görmek. Bu soruda Sally insanlara bir soru soruyor. Bu insanlar kendi hakkında bilgiler verecek. Boşluk olan kısımları hep birlikte dolduracağız. Sally'nin sorusu şu. Could you tell us about yourself? Bize kendini anlatır mısın? Öncelikle Mike başlıyor. I am a dentist. Ben bir dişçiyim. I can pull out teeth. Ben diş çekebilirim. I was born on the 3rd of January in Sydney. Ben ocağın 3'ünde Sydney'de doğdum. Sırada Eren var. Eren'i hep birlikte dolduracağız. Eren mesleğini söylüyor. Daha sonraki cümlede cut, dye and design hair diyor. Kesip, boyayıp tasarlayabilir. Saçları kesip, boyayıp tasarlayabilirim diyor. O halde Eren'in mesleği hairdresser, kuafördür. I was born dediği şey ise doğduğu yıldır. Doğduğu yıl parantez içerisinde verilmiş. Şubat'ın 13'ü 1986'dır. Bunu İngilizce yazarken eğer ay, yıl, gün belirteceksek yani uzun bir tarih yazacaksak öncelikle 10 kelimesini kullanırız. Daha sonra 13'ü yazacağız, ardından ayı yazacağız. The 13th of February. Bir sonraki kısımda ise 1986'nın İngilizcesini yazacağız. Yılları yazarken İngilizce'de ikişerli şekilde yazarız. Yani önce 19, daha sonra 86'yı yazacağız. 19, 19 diye yazılır. 86 ise 86. Sonraki kişi Yuko. Yuko, ben mahkemede insanları savunabilirim diyor. O halde sonraki kişi Yoko. Yoko, ben mahkemede insanları savunabilirim diyor. O halde Yoko'nun mesleği lawyer, bir avukattır. Doğduğu yıl ise 1995. Eğer sadece yılı belirteceksek bu sefer on kelimesini değil de in kelimesini kullanmamız gerekiyor. Yıllar ikişerli şekilde yazılır. Önce 19, daha sonra 95 yazacağız. In 1995.
Son kişi Aliye. Aliye kendi mesleğini söyledikten sonra diyor ki I can make and sell bread. Ben ekmek yapıp satabilirim. Demek ki Aliye baker, fırıncıdır. Sonraki boşlukta ise Aliye'nin doğum tarihini yazacağız. Dikkat ederseniz ay, yıl ve gün var. Yani uzun bir tarih yazacağız. O halde öncelikle on kelimesini kullanmamız gerekiyor. Birinci yazarken the 1st of May yazdıktan sonra 1953'ü ikişerli yazacağız. Önce 19, daha sonra 53 yazılır. Bu soruyu da hallettiğimize göre bir sonraki soru geliyor. Bu soruda Kuzey adında birinin meslek kartı var. Bu meslek kartında bazı bilgiler eksik, bu bilgileri dolduracağız. Name isim demektir. Bu kişinin ismi Kuzey. Ardından job kelimesi meslek anlamına geliyor. Resmi incelediğimizde Kuzey'in bir aşçı olduğunu görürüz. He is a cook diyebiliriz. Ability yetenekler demektir. Kuzey'in yeteneği olan şey lezzetli yemekler hazırlamaktır. He can prepare delicious meals diyebiliriz. Lezzetli yemekler hazırlamak. Can cümlelere yapabilmek anlamı katar. Birth date doğduğu gün demektir. Doğduğu gün parantez içerisinde yazıyor. 1. ayın 15'i 1990. Bunu yazarken he was born on dedikten sonra 15. kısmını yazacağız. The 15th of January. Daha sonra 1990'ı ikişerli şekilde önce 19 daha sonra 90 olacak şekilde yazmamız gerekiyor. Son soru ise birthplace yani doğduğu yer. Doğduğu yer Ankara. He was born in Ankara diyeceğiz. O Ankara'da doğdu. Sıradaki kişi Asia. Asia'nın meslek kartını birlikte dolduracağız. Job meslek demektir. Resmi inceleyelim. Sizce bu kişi ne iş yapıyor? Bir veteriner. She is a vet diyeceğiz. O bir veteriner. Ability yetenek. Bir veteriner ne yapabilir? She can examine animals. O hayvanları muayene edebilir. Birth date doğduğu tarih demektir. 3. ayın 21'i 1995'te doğmuş. She was born on dedikten sonra önce 21. kısmını yazacağız. The 21st. Daha sonra ayı yazacağız. Of March. 1995'i ikişerli yazacağız. Önce 19, daha sonra 95. 1995. Birthplace doğduğu yer demektir. She was born in İzmir. O İzmir'de doğdu. Son soru Martin'in arkadaşları ile ilgili. Martin arkadaşlarına bir soru soruyor. Geçen yaz tatilinde neler yaptınız? Arkadaşları cevap vermiş. İnceleyelim. David kamp yapıyor. Sally doğada yürüyüş yapıyor. Richard yelken sporu yapmış. Suzan, Tom ve Wack ise swimming yani yüzmüş. Tim ve Sally ise tarihi bir yeri ziyaret etmiş. İncelediğimize göre şimdi yan taraftaki soruları çözebiliriz. Birinci soru. Hiç su sporu yapmayan kişiler kimlerdir?
Yaz tatilinde hiç su sporu yapmamış kişi 3 tanedir. David kamp yapıyor, Sally doğada yürüyüş yapıyor, Tim ise tarihi bir yeri ziyaret ediyor. İkinci soru. Martin'in arkadaşları arasındaki en popüler aktivite hangisidir? Çoğunlukla yapılan aktivite swimming, yüzmedir. Çünkü yüzmeyi 3 kişi yapıyor. Son soruda ise hangi iki insan geziye çıkıyor? Geziye çıkan, tarihi bir yeri ziyaret eden Tim ve Sally'dir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yazılınızdan yüksek not almak için Jasmin Akademi uygulamasını indirmeyi unutmayın lütfen. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize şimdiden başarılar.